Boncuk, Tonton, Tontiş, Tonti, Arda, Oğluş, Arda, Barış, Evet. Niye döktün ekmekleri oraya? Ha? Çeto. Yine bir gün doğumu, yine bir boğaz, yine bir deniz kenarı, dalga sesleri. Güneş de dağların arasından yükseliyor. Mersin'de e, Silifke civarlarında Mavi Kent'te Tisan Koyu'ndayız. Deniz harika, ayakkabı şart. Balıklarımız pişiyor. Lale abla denizden tekneyi durdurdu ve satın alıp geldi. Nasıl oldu bu süreç?
Ee, yüzerken bir anda bir balıkçı tekne.
Bir tekne. Herkese merhaba. Bugünkü, bu akşamki kamp yerimiz çok güzel. Ee, Manavgat değil, Anamur civarlarında Kadınlar Plajı'nda kamp atıyoruz. Bayağı keyifli. Etraf boş ve güzel. Arkadaşlar çadır kuruyorlar. Merhaba. Antalya'dayız. Ankara'ya da varamadık. Antalya'dayız. Manavgat e, Köprülü Kanyon civarındaki Tazı Kanyonu'na geldik. Buradan bir seyir alanından bakalım. Tazı Kanyonu'na. Şöyle görülebiliyor mu bilmiyorum. Daha yakına gelince biraz daha çek. Evet, Tazı Kanyonu'ndayız. Ediyorum. Şöyle bir ayar alan, fotoğraf çektirmek için güzel bir alan.
Şunu şöyle benim
Tazı Kanyonu. Tazı Kanyonu. Burası da Köprülü Kanyon. E, rafting yapılıyor bu kanyonda. Çok güzel doğa harikası. Selge Antik Tiyatrosu'na hoş geldiniz.
gelsin.
O beyaz kireç taşından
Selam, hoş geldiniz. Hayırlı işler diliyorum.
Kireç taşından
koyarlar bunun içine.
Ne ne kaynatıyorsun?
konuluyor. Böyle kaynıyor.
O süzülür sonra.
Pek üzüm mü?
Sonra
Evet.
Soğuduğunda süzülüyor.
soğuduğunda süzülüyor.
Tekrar kaynadığı zaman pekmez.
Tekrar kaynadığında pekmez oluyor.
Yanlış anlama kediler var da. Yanlış anlama.
Aynen.
Ha.
Kendi yaşam alanına.
Fokur fokur.
Bunu bunu bir kat süzeriz biz.
Tamam, süzersin.
Evet.
Süzerek bir yere boşaltırsın.
Evet, boşalttığımızda tekrar bak kazan hazır.
Heh.
Bunu e, sekiz on saat kaynatırız gari.
O bekliyor, toprak dibe çöküyor mu?
Çöküyor ve tekrar süzüyoruz onu şey.
O kalıyor, onda kalıyor. Eskisi de kalıyor.
Evet.
Evet, evet.
Onu da şeyden süzüyoruz. İki katlı e, dülbentten.
İki katlı dülbentte. Tamam.
Ha, o zaman toprak diye bir şey kalmıyor içinde.
Kalmaz, kalmaz.
E, beraklaşıyor.
Tamam.
Ondan sonra da bek.
Günaydın, günaydın. Rafting'e gidiyor gençler. Biz gidemiyoruz. Biz yaptık daha önce, yeter deyip burada keyif yapacağız. Köprülü Kanyon'da kamp attık. Şöyle etrafı gösterelim. Çok huzurlu bir yer Köprülü Kanyon. Ee, gelmediyseniz mutlaka burayı ziyaret edin bence. Sesim geliyordur inşallah. Lezzetli alabalıkları da galiba buradan tutuyorlar. Bakın görebiliyor musunuz alabalıklar? Buradalar hepsi.
Burada da yarışma varmış. Milliler çalışıyorlar. Yurt dışına yarışmaya gideceklermiş. Suları yara yara geldiler. Maşallah maşallah. Küreğinizi kaldırın. Şampiyon belli. İkinci kim? Aspendos'a hoş geldiniz. Bakın, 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 bakın. Akseki'ye geldik. Düğme evleri geziyoruz. Evlerin özellikleri kirişlerinin taşıyıcı yapının böyle olması. Bakalım. Şimdi de antik yola geçiyoruz. Şu anda tarihi İpek yolundan, antik yoldan yürüyeceğiz. bir iki kilometre kadar gideceğiz.
Antik yola girdik. Burası da antik yolumuz.
Daha çok mu işin? Ha, yıl öncesinde adam yapmış bu yolu.
Dün akşam biraz gezmiştik antik yolda. Şimdi e, parkuru tamamlayacağız. Ondan sonra da dönüş yolculuğuna geçeceğiz. Çok güzel bir yol burası. Via Sebastian mi? Sebastian mı? Öyle bir adı da var. Son olarak da Tınaztepe Mağarası'na geldik. Türkiye'nin en uzun mağarası. Tınaztepe mağaraları üç mağaradan oluşuyormuş. Burası en uzun olanı. Şimdi hepsine çıkamadım çünkü zamanımız dar. Şu karşıda gördüğünüz, yukarıda gördüğünüz yerden seyir terası yapmışlar. yüz elli metre yukarıya çıkıyor. Karşıda da giden gelmez dağları var. Oraya bakabiliyorsunuz. Güzel bir oyuk, alt tarafta da bir e, kaya arasından su akıyor. Nehir mi desem, dere dere akıyor yani, öyle bir şey.